Maşallah, maşallah, bu ne güzellik!
Ah, pek tatlıymış kızımız, maşallah! Ne kadar da mahcup!
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Zaten hallerinizi rahatsız ettik. Bendeniz Emrullah Tanrıkulu. Efendim, oğlum Tuğrul.
Memnun oldum. Buyurun oturun. Buyurun.
Hüsnü Beyciğim, kızınız Perihan Hanım'ın çok methiyesini duyduk. Kendisini de gördük. Pek beğendik.
Allah bağışlasın, pek de hanım, pek de cana yakın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tuğrul oğlum, söze sen mi başlayacaksın yoksa ben mi? Efendim, bizim oğlan zamane gençleri gibi pek yırtık değildir. Anlaşıldı, İş bize düşüyor. Efendim, müsaade buyurursanız önce biraz kendimizi tanıtayım. Efendim, biz aslen Aksekiliyiz. <laughs> Memleketteyken kereste tüccarlığı yapar idim. İstanbul'da müteahhitlik yapıyorum. Hamdolsun halimiz vaktimiz iyicedir. Tuğrul'u mühendis mektebine verdik. Kendisi diplomasını söktü aldı. Bir yuva kurmasının zamanı geldi. Velhasıl Hüsnü Beyciğim, lafın kısası, kızınızı Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istemeye geldik.
Sağ olun, bize şeref verdiniz.
Efendim, kısmette ne varsa öyle olsun derler.
Öyledir, öyledir. Methetmek gibi olmasın, oğlum diyedir söylemiyorum ama... Tuğrul iftihar edilecek bir delikanlıdır.
Terbiyesiz, çabuk geri ver onu!
Çocuk efendim, aldırmayın.
Ah, biz bunlarla baş edemez hale geldik.
Anne! Anne! İçerideki adam bütün armutları yiyor!
Sus, sus, yavaş konuş, rezil edeceksin bizi, hadi bakayım.
Hadi sene Necmiye, yalnız kaldılar.
Çay hazırlıyorum.
Biraz acele et canım.
Ne oldu? Ne dediler?
<laughs> Ne diyecekler, Perihan'ı istediler, biz de verdik gitti.
Yani Perihan gelin oluyor ha?
Hı? Ne oldun şimdi? Ağlamanın sırası mı? Kızlarımızı bir gün gelin olup gitsin diye yetiştirmiyor muyuz?
Ben onun için ağlamıyorum.
Ya niçin ağlıyorsun?
Gelinlik çağına gelmiş kızımız olduğu için halimize ağlıyorum.
Hani söz vermiştik, ihtiyarlamayacaktık hiç. Hı?
Peki, biz bunları daha tanımıyoruz bile. Nasıl insanlardır bilmiyoruz.
Canım, tabii ki önce tahkikat yapacağız. Çalıştığı yere sorup, dürüst olup olmadığını araştıracağız. Kız böyle hop diye verilmez ya. Ha. Gidip Perihan'la da bir konuşayım.
Perihan, niçin burada böyle yalnız oturuyorsun?
İçeride ne konuşuyorsunuz bilmiyorum ki.
Bak kızım, bana açıkça söyle. Evlenmeye niyetli misin? Sen evet demeden ben söz kesmem.
Evet.
Hakkında hayırlısı olsun kızım. Gidip kabul ettiğimi bildireyim.
Baba.
Ne var kızım?
Hiç.
Ah Perihan, ablacığım, demek oluyor ha?
Oluyor ya. Nasıl heyecanlanıyorum bir bilsen.
Canım ablacığım.
Tebrik ederim abla.
Teşekkür ederim Cengiz.
İnşallah yakında beni de tebrik edersin.
Dilin kopsun.
Seninki kopsun.
Bana niye öyle bakıyorsun?
Bir tane armut istiyorum.
Al evladım.
Aa, gene de terbiyesizlik ediyorsun Erol! Vallahi hiç başa çıkamıyorum bunlarla. Doymak bilmiyorlar.
Ne zamandır meyve yemiyoruz.
Sus artık! Aa, neden uyandırdın kardeşini?
Misafirler görsün diye.
Allah bağışlasın Necmiye Hanım. Vallahi ben çocukların sayısını şaşırdım.
Herhalde bu sonuncusudur artık. Yok canım, neden son olsun? Kız gelin ediyoruz diye ölmedik ya!
Efendim, daha çok gençsiniz. Tanımayan Perihan'ın annesi olduğunuza inanmaz.
Teşekkür ederim oğlum. Sen de beni kaynana değil, abla sayarsan sevinirim.
Ey talih! Ölümden de beterdir bu karanlık. Ey aşk! O gönüller sana mal oldular artık.
Daha yatmak niyetinde değil misin?
Bak dinle, bu şiir seni ilgilendirir. Ey aşk! O gönüller sana mal oldular artık. Ey vuslat! O aşıkları efsununa rahmet! Ey tatlı ve ulvi gece, yıllarca devam et!
Aman, ne biçim laflar bunlar! Hiçbir şey anlamadım. Ben hayalimde daha güzel şeyler kuruyorum.
Ne anlarsın sen zaten?
Yeter artık, kafam şişti. Görmüyor musun, ders çalışıyorum.
Hı? Sana çalışma diyen var mı?
Senin gıcırtından çalışmaya imkan yok ki. Kemanını da kafanda kırarım şimdi.
Salih! Salih, buraya gel!
Ne o? Sen de mi kemanımdan şikayetçisin?
Hayır, hayır. Şöyle romantik bir parça dinlemek istiyorum.
Çalması kolay, sen önce paradan haber ver.
Al.
Oo, 10 lira! Sabaha kadar çalabilirim.
Bizim oğlanı arada bir horluyoruz ama bazen döktürüyor şu kemanı.
Gecenin bu vakti sırası mı keman çalmanın?
Eminim şu anda Perihan için çalıyor.
Ne dersin, kızı vermekle iyi ettik mi?
Oğlan istedi, kız da razı. Vermeyip de ne yapacağız?
Perihan'la ne konuştun? Nasıl kabul etti?
Ben seni istemeye geldiğimde sen ne yapmıştın?
Babam gelip konuştu benimle. Kıpkırmızı olmuştum, başımı eğdim kaldım.
Hı? İşte kızın da aynen öyle yaptı.
O yaşlardaki her kız aynı şeyi yapar.
Necmiye, o zamanlar beni seviyor muydun?
Seni pek tanımıyordum ki. Ama şöyle gördüğümde hoşuma gitmiştin.
Ne yapıyorsunuz gene?
Ulan, anamla yaptığım her şeyin hesabını sana mı vereceğim kerata?
Ben de burada yatacağım.
Ha? Ha, Fe subhanallah!
O ne demek baba?
Büyüyünce anlarsın.